Kadınların da bu görevin düştüğünü ve o gecede sadece erkek şehitler vermediğimizi ve kadın şehitlerin verdiğimizi anlatıyor.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu resimde Türk gücünün düşmanı etkisiz hale bıraktığı, mağlup ettiği ve düşmanı Türklerin özgür kaldığı düşmanı
Öğrencilerimizin pastel boyayla birlikte 15 Temmuz'u anlatan bir resim. Bu resimde düşman halkını halkımızı ezmeye için geldiği
Bu Mevlana, bu benim, bu Nisa.
Öncelikle okulumuz öğrencisi böyle çiçek resimleri, kalp resimleri falan yapmaya çalıştık. Ev resmimiz falan.
Bunlar da kaymakamın şeyler, keçeden dikiş tekniğiyle beraber.
Hayır, hangi derste yapıyorsunuz?
Teknoloji tasarım ve görsel sanatlar dersinde.
Tasarım ve görsel sanatlar. Eline sağlık, teşekkür ederim. Evet, çok güzel oldu.
Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Daire Amirlerim, kıymetli okul müdürlerim, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, değerli veliler ve sevgili öğrenciler. 2022-2023 eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Savcım, ilçemizin güzide siyasi parti temsilcileri, Sayın Daire Amirleri, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, kıymetli velilerimiz. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Eğitim, bir toplumun geleceğini belirleyen bir süreç, bir memleket meselesidir. Türk eğitim sistemimiz tüm vatandaşlarımızı Türk milli eğitiminin tüm amaçlarından biri olan
İlköğretim haftası, kaldırımlar gülüyor, sınıflar kahkahada, okullar çiçek çiçek, umutla kaynamada.
İşte açıldı yine bilginin kapıları. Ülkemin en verimli, en güzel yapıları.
Gitti kara bulutlar, semalarda güneş var. Yurdumun her yanında cehaletle savaş var.
Annelerle babalar gururla bakıyorlar. Atatürk çocukları okula akıyorlar.
Emaneti devralan birer nefer her biri, silip süpürecekler ülkemden cehaleti. Öğrenelim, çalışalım birlikte, güzel cumhuriyeti yükseltelim el ele.
Öğrencilerimize teşekkür ederiz.
Yaz tatilim yine çok güzel geçti. Tüm çocuklar oynadı ve dinlendi. Artık okula gitme vakti geldi. Öğretmenlerimiz sizi özledi. Yaşasın okullar başlıyor. Arkadaşlarım beni bekliyor. Eğlensin, öğrensin çocuklar. Benim de artık öğretmenim var. Yeni arkadaşlar edineceğiz. Oyunlarla çok şey öğreneceğiz. Öğretmeninizi dinleyin. Resim yapıp şarkı söyleyeceğiz. Yaşasın okullar başlıyor. Arkadaşlarım beni bekliyor. Eğlensin, öğrensin çocuklar. Benim de artık öğretmenim var. Yaz tatilim yine çok güzel geçti. Tüm çocuklar oynadı ve dinlendi. Artık okula